Bütün İstanbul sizi konuşuyor. Kimsiniz siz?
Beni tanıyan tanır kardeş. Ben Ramiz Karaeski.
Astrolist olarak ilk geceniz değil mi?
Ama tehlikeyle ilk karşılaşmam değil.
Hiç korkmadınız mı? Iskalar diye korkmadınız mı? Ölebilirdiniz.
Korkmadım. Ramiz hedefini ıskalamaz.
Belli ki siz de ıskalamıyorsunuz.
Buranın kabadayısı mısınız siz peki?
Kabadayılık şerefli bir meslektir kardeş. Onurlu bir vazifedir. Biz büyüklerimizden böyle gördük. Daha bu ünvana layık değiliz.
Kabadayı demeyelim. Ne diyelim o zaman size?
Bana kardeş kısaca dayı deyin.
Bütün İstanbul sizi konuşuyor. Kimsiniz siz?
Beni tanıyan tanır kardeş.